Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. E T S ikide olsun, A T S'de olsun, e, grafik ayarlarımı bir tık artırdım. Bazı takipçilerim abi grafiklerini biraz yükseltebilir misin diye bir talepte bulunmuş. Yani imkanlar çerçevesinde sadece şu ayarlarımı göstereyim bakın. Abicim benim e, grafik ayarlarım en düşükte. Bakın şuradan göstereyim abi. Ve sadece en düşüğe aldıktan sonra ölçekleme elli değil de yetmiş beşte abicim. Aynı ayarlar E T S ikide de mevcut. Yani şimdiye kadar çekmiş olduğum videolarımda ölçekleme yetmiş beş idi. Gerek E T S ikide gerek A T S'de. Fakat ben bir tık daha kaliteyi artırmak adına ölçeklemeyi yetmiş beşe çıkardım. Aynı ayarları E T S ikide de uyarladım abicim. Şu anda ben A T S'deyim. Yani hazır bu sayfayı açmışken grafik ayarlarımı göstereyim abicim. Maalesef yani gönül ister ki e, imkanlarımız e, geniş olsun, ultra ayarda oynayalım, en iyi grafikte oynayalım ama maalesef benim bilgisayarım bu kadar e, destekliyor. E, grafik ayarlarını daha fazla yükselttiğim zaman arkadaşlar bu sefer F P S'de düşme oluyor ve takılmalar, kasmalar e, başlıyor. Bu sefer de akıcılık iyi olmadığı için bu sefer de F P S kötü abi tarzında yorumlar alabiliyorum. En ideali benim P C'me göre ayarlarım bu şekilde abicim, bu şekilde yine de bir tık yükseltmiş oluyorum. Ben aslında test amaçlı kısa bir sürüş yapacaktım. Ya aklıma siz geldiniz. Dedim hem takipçilerimle çekeyim bu kısa seferi yapayım. Hem de grafik ayarlarımı göstereyim dedim abicim. Grafik ayarlarım bu şekilde. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlük abicim. Parlaklık yüzde kırk beş kırk sekiz seviyesinde. Tam ekran modu açık. Dikey eşitleme kapalı abicim. Ölçekleme yetmiş beşe çıkardım. Ee, bu S M A A kapalı, S S A O kapalı abicim. Ee, ekran uzayı ortam, işte ha bunu da söyledim zaten. S S A O kapalı abicim. Ee, alan derinliği D O F kapalı, güneş ışığı, güneş ışığı hüzmeleri kapalı, renk düzeltme kapalı abicim. Yansıma ölçeklemesi elli, yansıma detayı düşük, bitki örtüsü detayı düşük, çimen yoğunluğu kapalı, gölge kalitesi kapalı, gölge dokusu boyutu düşük, hava kalitesi düşük, ayna kalitesi düşük, ayna mesafesi düşük, düşük de düşük abicim, doku kalitesi düşük. Ee, anizotropik midir nedir? Bu sola doğru artık kapalı diyelim.
Normal mapping açık, diğer araçların farları açık, ikincil araç ışıkları açık, ışığın görünürlük mesafesi devre dışı ve yayalar açık. Ee, benim e, ayarlarım bu şekilde A T S'de olsun, E T S ikide olsun abicim. Yani kısa bir sefer aldım test amaçlı. O seferi yapmak istiyordum. Fakat e, dediğim gibi aklıma siz geldiniz. Dedim takipçilerimle çekeyim, gezeyim. Bu seferi tamamlayayım diye düşündüm. O yüzden hemen çekime başladım abicim. Dilerseniz şu kısa seferi hep beraber sizinle birlikte yapalım. Benim A T S'de henüz kamyonum yok. Tek seferlik iş alabiliyorum. Şu ışıklarımızı açalım. Akşam olmuş abicim. Şöyle güzel cincikli bir kamyonumuz var. Akşam olduğu için rengini şu anda seçemiyorum. Şöyle güzel bir akşam yolculuğu yapalım. Çok fazla bir mesafemiz yok. Ben kilometreye aldım. E, milden. Hani biz kilometreye alışık olduğumuz için ayarlardan kilometreye aldım abicim. Yalnız şu kabinimi biraz düzeltmem lazım güzel abim. Evet. Sinyalimizi çakalım abicim. iki yüz yirmi beş kilometrelik bir mesafemiz varmış. Teslimatımızı... Ana! Ah dayı ah, suç bizde dayı, suç bizde. Kusura bakma. Yola çıkarken dikkat edecektik. He, Amerikan yolları bu. Dikkat edeceğim. Akşam saat dokuz oyunda. Biraz gidelim de biraz daha gündüz yolculuğu yaparız. Sanki viraja hızlı girdik. Abi Amerikan yolları mı dersiniz yoksa E T S ikideki Avrupa yolları mı derseniz tabii ki ben Amerikan yolları derim. Daha bir fantastik geliyor bana, daha bir e, güzel geliyor. E, şehirleri de tabii dünyaca tanınmış olduğu için E, Amerika daha popüler olduğu için mi artık nedir? Amerikan yollarını tercih ederim işin açıkçası. Ki A T S'yi satın almamın en büyük sebebi de yani kamyonlarından ziyade kamyonlarını çok sevdiğim söylenemez. Alışık olmadığımız eski tip kamyonları var. Fakat A T S'yi satın almamın tek amacı, yani tek sebebi daha doğrusu yolları. Yani yollarından dolayı ben satın aldım. Ama yolları ömre bedel abiciğim. Kaymak. Fantastik. Şu anda yanılmıyorsam A T S'de iki tane harita D L C'm var benim. Colorado'yla neydi la? Şu Meksik, Meksika tarafında bir D L C. New Mexico muydu? Neydi? Neyse iki tane D L C'm var işte. İleride eksik olan D L C'leri de tamamlarım. Sonra bütün Amerika'yı doya doya zamanla gezmiş oluruz ya. Biraz daha gece gidelim de abi. Gündüze alayım. Şu kamyonun rengini falan merak ettim. Ben bir foto çekeyim, güzel bir foto. Kaymak gibi gidiyor be ya. Ne taşıyormuşuz biz la? Ne bu? on ton yük var. Alçı taşıyormuşuz. Santa Maria'ya mı gidiyoruz? Nereden çıktık? Nereye gidiyoruz biz la? Şuna bir haritadan bir bakayım. Şimdi Emice. Nereden çıktık biz? Santa Maria'ya gidiyormuşuz. Şu sarı noktadan çıktık galiba. Öyle mi? Yani. Ha, Bakersfield'dan çıkmışız. Santa Maria'ya gidiyoruz abicim. Ekmeğimizin peşindeyiz abi. Gündüzü alalım abicim. Gündüz yolculuğu yapalım. G. G alt tire. Alt tire set abi. Time abi. La dayı korna çalıp durma. Beni dölü etme. Ha, akşamından dölü etme. Ayancıklıyız biz. G set time. İşte saat ikiye alalım ya. Oh mis, yağmur da yağıyormuş.
Silecekleri açalım abi. Ah. Şu cıncıklı bir güzel foto alam. Yeşilmiş kamyon. Bir de şuradan alam. Hadi gidelim. Şu aha, kabinimi düzelteyim de. Hı. Manzaranın tadını çıkartalım be. Yollar güzel be abi. Vallahi güzel yani. Amerikan yolları bir başka abicim, boş versen. Doğası olsun. Yolları olsun bir başka yani. Ki daha görmediğimiz Allah bilir ne yollar var.
Abi Amerikan kamyonlarının şöyle bir özelliği var. Abi kamyonları, yani kamyonların sesi kamyon gibi çıkıyor abi. Yani ben kamyonum diyor yani. Yani Avrupa kamyonları gibi değil. Yani Mercedes, Scania ya da Ford neyse. Kamyonları hakikaten seslerinin bir ağırlığı var. Ağır bir havası var yani. O şeyi hoşuma gidiyor. Değişik bir havası var kamyonların. Ana. Nasıl gidiyor be? Nasıl gidiyor be? Ana! Eyvah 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 eyvah. Tüh! Ah bir de sen göm gel. Eyvah eyvah. Bir sekize basayım dedim, başıma nereye geldi görüyor musun? Motor arızası. Ya Seydi ya sabır. Oğlum öğrenemeyeceksin sen bu mesleği. Sen bu mesleği öğrenemeyeceksin oğlum. Sen bu mesleği öğrenemeyeceksin. Bak aracı bozduk iki dakikada. Bir sekize basalım dedik. Başımıza gelmeyen kalmadı. Eyvah eyvah. Servise gitti görüyor musun? Çalış la çalış la. Neyse servise gidelim bari. Masraf çok mu la? Hele bir bakalım. sekize basıp aracı bu uzaktan izleyeyim dedim. Nereden bastıydım arkadaş? Nereden bastıydım? Basmaz olaydım. Basmaz olaydım. Kim bilir kaç para şimdi masraf. Oha, doksan üç bin dolar mı? E yuh yani.
Yo, dokuz bin üç yüz elli bir dolar diyorlar. Burada niye doksan üç bin beş yüz on altı yazıyor? Ha, çekici hasarı doksan üç bin dolar. Ama benim param dokuz bin üç yüz elli bir dolar olduğu için ancak dokuz bin üç yüz elli bir dolarlık aracımı tamir edebiliyorum. Doğru mu? Tamir masrafları işvereniniz tarafından. Ha, tamam, tek seferlik iş yapıyoruz ya. Tamir masrafları işvereniniz tarafından karşılanmaktadır diyor. Allah razı olsun abicim. Allah tuttuğunu altın etsin abicim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim abicim. Adamsın. Tabii yükü teslim edince zopayı yiyeceğiz, o ayrı. Sen niye kaza yaptın? Gel bakayım buraya. Patron. Bu arada şeye taktık. Ya Seydi ya sabır. Sen bu mesleği ne zaman öğreneceksin la? Sen bu mesleği ne zaman öğreneceksin acaba, merak ediyorum. Ha? Ne zaman öğreneceksin? La insan şuradan bir çıkamaz mı la? İnsan şuradan bir çıkamaz mı la? Geç dayı sen de geç. Döle oldu maaşımına zaten, geç. La bir şuradan dönemedik la. Ha hele şükür. Patrondan zopayı yiyeceğiz şimdi. Adam bize iş verdiğine pişman olmuştu.
Gecikmeli. İyi, yine paramızı vermiş. Adam acımış bize. bin yüz kırk dolar. Allah razı olsun dayı. Allah tuttuğunu altın etsin. Bizi mağdur etmedin abi. Evet, böylece güzel, kısa, hasarlı, kazalı, cıncıklı bir sefer tamamladık. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.